Merhaba. Bugün Nur şifasıyla aura kalkanı yapmayı öğreteceğim. Nur kalkanı deniyor buna. Nur enerjisi ilahi alandan gelir ve tamamen ilahi alana bağlanarak kendimizi şifalandırmamızla ilgili bir sistemdir. Nur şifası yaparken beyaz giymek ve e, önceki gün alkol almamış olmak gerekiyor. E, onun dışında rahat bir oturma pozisyonunda şöyle altınızda bir minder olabilir. Eller dizlerin üzerinde ya da avuçlar açık olabilir. İsteyenler uzanarak da yapabilir. Oturarak yapanlar dik bir omurgayla ve baş omurgayı takip edecek. Çene yere paralel ve çok serbest. Dişimizi, dilimizi sıkmıyoruz. Çok rahat bir oturuşta kendimizi ilahi alana bırakacağız. E, bu çalışmayı yaparken ben ses çanaklarıyla da frekansı biraz daha yükseltmek e, istiyorum. Ses çanakları da bize destek verecek. Nur şifasında önce dua ederek başlıyoruz. Herkes inancına göre bir dua e, okuyabilir ya da dua derken ayet, sure gibi ya da sadece ben kendimi ilahi alana, nur alanına açıyorum şeklinde bir niyette e, bulunabilirsiniz. Şimdi rahat oturmaya geçelim. Gözler kapalı. Derin nefesler alıp veriyoruz. Derin nefes al ver. Ve dualarını okumaya başla ya da kendimi ilahi alana açıyorum. Niyetini edebilirsin şu an. Şimdi ayaklarının altından nur katından gelen bir vakum tüm enerjetik alanını ve bedenini temizlemek üzere çalışmaya başlıyor. Ayak parmakların, ayak tabanların bileklerine doğru vakumlanıyor çok güçlü bir şekilde. Ve dizlerine doğru yükseliyor bu enerji. Sana iyi gelmeyen her şey çok hızlı ve güçlü bir şekilde çekiliyor. Tüm ilerleme korkuların bedeninden, ruhundan, zihninden temizlenmeye başlıyor. Üst bacakların vakumlanmaya devam ediyor şimdi.
Kalçan, kök çakran vakumlanmaya başlıyor. Tüm duygularımız burada birikiyor. O yüzden tüm korkuları, kök korkuları, köklenmekle ilgili sorunları bırak. Bu güçlü vakum çeksin ve götürsün. Şimdi ikinci çakra, göbek deliğinin altındaki kısım, bereketle ilgili, yaratımla ilgili, eril ya da dişil enerjiyle ilgili korkuları, blokajları bırak. Şimdi karnın, hazmedemediğin tüm duygular, korkular, hepsini bırak. Tüm iç organların, hücrelerin hepsi vakumlanıyor. Ve kalp çakran vakumlanmaya başlıyor. Hangi kırgınlık varsa, hangi karanlık noktalar varsa bırak. Güçlü bir şekilde bu vakum çeksin ve götürsün. Şimdi ellerin, el parmak uçlarından itibaren vakumlanmaya başlıyor. Bileklerine doğru ve dirseklerine doğru bu vakum çok güçlü bir şekilde sana iyi gelmeyeni alıyor, çekiyor ve götürüyor. Omuzlarına doğru devam ediyor bu çalışma. Omuzlarındaki tüm yükleri bırak. Sana ait olmayan ne varsa bırak. Boğaz çakran, boynun vakumlanmaya başlıyor.
Alt çenen, diş etlerin, dişlerin, dilin, damağın, üst dişlerin, yanakların vakumlanıyor. Kulakların, burnun, gözlerin vakumlanıyor. Alnın, altıncı çakran vakumlanıyor. Ve başının en üst noktasına kadar bu güçlü vakum her şeyi temizleyip götürüyor. Tüm zerrecikleri, farkında olduğun ya da olmadığın, sana iyi gelmeyen her şeyi çekiyor ve götürüyor. Şimdi nur katından bembeyaz nur ışığı, nur şifası ayaklarının altından dolmaya başlıyor. Çok güçlü bir şekilde bembeyaz bir ışık ayaklarından bileklerine, dizlerine doğru yükselmeye başlıyor. Bembeyaz bir ışık bu. Üst bacakların beyaz ışıkla dolmaya başlıyor. Bacakların adeta ışık bedenindeki gibi bembeyaz bir enerjiyle doldu. Ve kalçan, birinci çakran nur şifasıyla, bu bembeyaz nur ışığıyla doluyor. İkinci çakran, göbek deliğinin altına kadar olan kısım nur ışığıyla doluyor. Rahmin, dişil enerjin, erkeklerin eril enerjisi dengeleniyor, şifalanıyor. Bereket, yaratım enerjisi yeniden canlanıyor şu an. Ve karnın, tüm iç organların, hücrelerin nur ışığıyla doluyor. Bembeyaz nur ışığı bütün bedenine çok güçlü bir şekilde dolmaya devam ediyor. Kalbin, kalp çakran nur ışığıyla doluyor. Bembeyaz, çok güçlü, şifalı bir enerji. El parmak uçlarından nur ışığı dolmaya devam ediyor. Avuçların bileklerine doğru bembeyaz nur ışığıyla doluyor. Dirseklerine doğru bu ışık yükseliyor.
Omuzlarına doğru nur ışığı yükseliyor. Bembeyaz, güçlü, şifalı ışık. Tüm bedenini sarıyor çok hızlı bir şekilde. Boynun, boğaz çakran bembeyaz nur ışığıyla doluyor. Çenen, dişlerin, dilin, damağın, üst dişlerin, yanakların bembeyaz nur ışığıyla doluyor. Kulakların, burnun, gözlerin nur ışığıyla doluyor. Alnın, altıncı çakran nur ışığıyla doluyor. Ve başının en üst noktasına kadar bu ışık tamamen seni kaplıyor. Ayak parmağının ucundan başının en üst noktasına kadar. Tepe çakrana kadar bembeyaz nur ışığıyla dolusun. Ve bu o kadar güçlü bir ışık ki artık başının en üst noktasından sanki bir fıskiye gibi taşıyor ve tüm bedenini, tüm auranı kaplayan bir kalkan oluşturuyor. Bembeyaz bir kalkan. Başının en üst noktasından fıskiye gibi taşıyor. Tüm auranı kaplıyor, ayaklarının altına kadar. Bembeyaz nur ışığıyla, nur kalkanıyla kaplanıyorsun. Ve onun içi de aşağıdan yukarı doğru bembeyaz bir ışıkla doluyor. Tamamen güvendesin. Auran en güçlü şekilde kalkanlandı. Nur ışığı yağmaya devam ediyor. Derin nefesler al, ver. Yavaş yavaş ellerini ayaklarını oynatabilirsin. Ve hazır olduğun zaman yavaşça gözlerini açabilirsin.
Şifa olsun. Nur kalkanını her sabah uyanmadan, pardon uyandığınız an, daha yataktan kalkmadan uzanırken uygulayabilirsiniz. Ya da gün içinde herhangi bir saatte uygulayabilirsiniz. Her gün yapmak çok şifalı olacaktır. Çünkü tüm aurayı temizleyen ve bir de üstüne kalkanlayıp nur enerjisiyle dolduran, auranızı ve frekansınızı güçlendiren çok gerçekten güçlü bir çalışma. Ee, uygulamaya hemen başlayın. Özellikle yeni aydan önce e, bu videoyu yayınlıyorum ki yeni aya nur şifasıyla kendinizi şifalandırarak girin. Şifalar olsun.